Çocuklar hepinize merhabalar tekrardan. Matematikte saatler konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün soru çözümleri yapacağız. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde e, birkaç tane kural yazdırmıştım ben. Onları öğrenmiştik. Onun dışında saatler konusunda bir saat sonra, bir saat önce, yarım saat sonra, yarım saat önce, çeyrek saat sonra, çeyrek saat önce gibi konuları öğrendik saatlerde. Şimdi bugün de sizinle beraber saatler konusunda ne yapacağız? Soru çözümleri yapacağız ve saatler konusuyla ilgili değişik sorularımız var. Bunları öğreneceğiz. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. <clears throat> Saat on altı otuzu gösterirken analog saatte yelkovan hangi sayının üstündedir diye soru sormuş bize. on altı otuz dijital saatteki gösterimi çocuklar. Hatırlarsanız on ikiden sonra analog saatlerde ne yapıyorduk biz? bire geliyordu ama dijital saat bunu nasıl gösteriyordu? on üç diye gösteriyordu. Şuraya hemen o zaman on üç bire eşitse on dört iki idi, on beş üçtü, on altı da dörttü dijital saatimizde. Şöyle yapalım. Dijital saatte burası dört olsun. Akrebim olsun. Şimdi beşi de yapayım şuraya. Burası da beş analog saatte. Saat kaçı göstermiş? on altı otuz yani dört buçuk. O zaman akrep tam olarak nerede olacak? dört ile beşin tam ortasında, yani şurayı gösterecek. Hemen şuraya bir tane akrebimi çizdim. Akrebimi çizdim. Bana neyi sormuş? Yelkovan hangi sayının üstündedir? Hatırlarsanız ben size bir kural öğretmiştim. Buçuklu saatlerde yelkovan kaçın üstünde olacaktı? Cevabını bekliyorum. Evet, çok güzel. altının üstünde olacaktı. Şuraya da altıyı yaptım. Burası da altı olsun. Ve gördüğün gibi yelkovan kaçı gösterecek? altıyı gösterecek. Cevabım neymiş? Cevap altı. İkinci soruma geçtim. İkinci sorumda <clears throat> bu sorumuz çocuklar çok önemli. İyi dinleyelim burayı, iyi takip etmeye çalışalım. Pınar akşam yirmi iki otuzda uyumuştur. Pınar dokuz saat uyuduğuna göre sabah uyandığında saat kaçtır diye bir soru sormuş bize. Şimdi çocuklar yirmi iki otuz dijital saat gösterimi, bu analog saatte kaçı gösterir? yirmi iki kaçtı? Ezberlemiştik biz bunları. ondu. Burada da otuz var. Demek ki akşam on buçukta uyumuş. Peki kaç saat uyumuş? dokuz saat uyumuş. Biz bir önceki dersimizde saatlerde toplama çıkartma yapmayı öğrenmiştik. O zaman dokuz saat uyuduğuna göre ne yapacağım? Bu yirmi iki otuza dokuz saat ne yapacağım? Ekleyeceğim. Ekleyelim. yirmi iki otuzu yazdım.
yirmi iki otuzu yazdım. Ne yapacağım? Kaç saat uyumuş? dokuz saat. sıfır dokuz nokta saat işaretini, bu nokta saat işaretimiz. iki sıfır dokuz saat uyuduğu saat. Ne yapıyorum? yirmi iki otuza bunu ekledim. Yani topluyorum. Toplayalım. sıfır sıfır. Dakika, önce burası dakikalar kısmıydı. Burası da saatler kısmı. Dakikalar kısmını topladım. sıfır sıfır daha sıfır, üç sıfır daha üç, otuz olduğu gibi aşağı indi. Yine noktamı koydum. dokuz iki daha kaç yapar? on bir. on birin biri elde kaç var? bir. iki sıfır daha iki, bir de elde vardı. üç. otuz bir nokta otuz diye bir saat çıktı. Ama saatlerde otuz bir diye bir şey var mı? Yok. Peki şimdi ne yapacağım? otuz bir nokta otuzumu yazdım. Bir gün kaç saatti? yirmi dört saat. Dikkat ederseniz yirmi iki otuzda ne yapmış? Uyumuş. dokuz saat uyumuş. Saat gece on iki geçtikten sonra ne oldu? Bir gün bitmiş oldu. Yani bir önceki gün ne yapacağım? Çıkartacağım. Bu otuz bir nokta otuzdan da o zaman kaçı çıkartacağım? yirmi dördü. Çünkü bir gün geçmişti. yirmi dört nokta sıfır sıfırı çıkartırsam bir günü sabah kaçta uyandığını ne yapacağım? Bulacağım. Sıfırdan sıfır çıktı. sıfır. üçten sıfır çıktı. üç nokta birden dört çıkar mı? Çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Burası on bir oldu. on birden dört çıktı. Kaç kaldı? yedi. Burada iki kalmıştı. ikiden iki çıktı. sıfır. Gördüğümüz gibi saatimiz kaç oldu? yedi otuz, yani yedi buçuk. Cevabımız neymiş? yirmi dördü çıkarttıktan sonra sıfır yedi otuzda ne yapmıştır? Pınar uyanmış. Soruyu tekrarlayalım bir. Pınar'ın akşam yirmi iki otuzda uyuduğunu söylüyor. dokuz saat uyumuş. Hemen uyuduğu saate dokuz saat ekledim. otuz bir nokta otuzu ne yaptım? Buldum. Bundan da artık yirmi iki otuzda uyuduğu için bir gün geçmişti. Geçen günü de ne yaptım? yirmi dört olarak bir gün yirmi dört saat olduğu için geçen günü çıkarttım. Ve neyi buldum? Sabah yedi buçukta uyandığını buldum. Devam edelim sorumuza. Evet, üçüncü sorumuzda çocuklar Aykut evde Rafadan Tayfa'yı izlemektedir. Hepinizin çok sevdiği bir çizgi film Rafadan Tayfa. Film on dört sıfır sıfırda başlayıp iki saat sürdüğüne göre Aykut analog saatlerine baktığında akrep hangi sayının üstünde olur? Yani Aykut analog saate baktığında film bittiğinde akrebi hangi sayının üstünde görür? Yani hangi sayının akrebi gösterdiğini görür. Şimdi film kaçta başlamış? on dört sıfır sıfır yazdım. Dijital saatim on dördü gösteriyorsa saat öğleden sonra kaçtır? ikidir. iki saat sürmüş. Hemen iki saat ekleyelim. sıfır iki nokta sıfır sıfır ve toplayalım bunları.
sıfır sıfır daha sıfır, sıfır sıfır daha sıfır. dört iki daha altı, bir sıfır daha bir. Kaç bulduk? on altı sıfır sıfırı bulduk. Dijital saatim on altı sıfır sıfır ise analog saatim kaçı gösterir? on altı kaça denk geliyordu? dörde. Öğleden sonra dörde denk geliyordu. Cevabım ne olacak? dört olacak. Akrep, Aykut analog saatine baktığında akrep dördü gösterecek. Yelkovan kaçın üstünde olacak? Saat tam dört ise hatırlarsanız, evet cevabınızı bekliyorum. on ikinin üstünde olacaktı. Çok güzel. Bir sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz. Burada dijital saat öğleden sonra on beş otuzu gösterdiğine göre on beş otuz kaçtı? Hatırlarsan on beş üçe denk geliyordu. otuz da burada var. üç buçuk diye okuyacaktım ben bunu. Gösterdiğine göre yandaki analog saatte akrep ve yelkovanın görünümü nasıl olur? Şurada analog bir saatim verilmiş. on beş otuzu burada göstermem istenmiş. on beş kaçtı? üçtü. Saat üç buçuksa akrep tam olarak neyi gösterecek? Tam üç ile dördün ortasında olacaktı. Evet, şöyle akrebimi çektim. Tam üç ile dördün ortasını gösterdi. Peki saat buçuk olduğu için yelkovan kaçın üstünde olacak? Tam altının üstünde olacak. Evet, bu şekilde saat şu an öğleden sonra üç buçuğu dijital saatte bize vermiş. Biz de bunu analog saatte ne yaptık? Gösterdik. Devam edelim bir sonraki sorumuzla. Öğleden önce saat sıfır sekiz otuzda yola çıkan otobüs durağa saat kaçta gelmiş? on otuzda geldiğine göre otobüsün yolculuğu kaç saat sürmüştür? Şimdi önce otobüsün hangi saatte geldiğini yazalım. Kaçta gelmiş otobüs? on otuzda durağa gelmiş. Yazdım buraya, on otuzu yazdım. Evet. Kaçta hareket etmiş? Peki sıfır sekiz otuzda yola çıkmış. Onu da ne yapıyorum? Altına yazıyorum. sıfır sekiz nokta otuz. Şimdi ilk önce geldiği saati yazdım. Daha sonra yola çıktığı saati yazdım. Ve bana yolculuğun kaç saat sürdüğünü sorduğu için geldiği saatten yola çıktığı saati ne yapacağım? Çıkartacağım. Çıkartmamı yapayım. Sıfırdan sıfır çıktı. sıfır. üçten üç çıktı. sıfır. Saat işaretim noktamı koydum. Sıfırdan sekiz çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. ondan sekiz çıktı. iki. Burada sıfır kaldı. sıfır aşağı. Evet, yolculuğu kaç saat sürmüş? Gördüğün gibi iki saat sürmüş. Otobüsümüzün yolculuğu iki saat sürdü.
Ne yaptık? Tekrarlayalım. Otobüsün e, durağa geldiği saati yazdım önce on otuzda. Peki otobüsün terminalden çıktığı saatten otobüs durağına gelmek için hareket ettiği saat de sekiz otuzdu. Geldiği saatten yola çıktığı saati çıkarttım ve yolculuğunun kaç saat sürdüğünü ne yaptım? Buldum. iki saat sürmüş yolculuğu. Devam edelim altıncı soruyla. Şimdi bu sorumuzda da bakalım. Akşam yirmi ikide uyuyan Mehmet sabah sıfır sekizde uyanmıştır. Buna göre Mehmet kaç saat uyumuştur demiş. Şimdi ne yapacağım? Mehmet akşam yirmi ikide uyumuş, sabah sekizde uyanmış. Uyudu, uyandığı saatten uyandığı saatten sıfır sekizde uyanmış. Şimdi yirmi ikiyi önce bir yazalım. yirmi ikiyi yazdık. Kaç saat uyuduğunu bulacağım. sıfır sekizde yazdım. Çıkartmamı ne yaptım? Yaptım. Sıfırdan sıfır çıktı. sıfır. Sıfırdan sıfır çıktı. sıfır. ikiden sekiz çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. on iki. on ikiden sekiz çıktı. Kaç kaldı? dört. Buradan kaç kaldı? bir. Evet. Mehmet kaç saat uyumuş oldu? on dört saat. Dur, dur. Evet. Kaç bulduk? on dört saat bulduk. Ne yaptık? Önce uyuduğu saati yazdım. yirmi iki sıfır sıfır. Uyandığı saati yazdım. sıfır sekiz. Bir sonraki günün saat sekizi. on dört saati buldum. Peki şimdi ne yapacağım? Bir gün şu ikinci sorudan hakkında kaldığı kadarıyla bir gün yirmi dört saatte. Şimdi Mehmet yirmi, akşam yirmi ikide uyuduğu için saat yirmi dört sıfır sıfırda bir gün bitmiş oluyor çocuklar. Artık bir sonraki güne geçtiğimiz için burada bulduğumuz on dördü de ne yapacağız? yirmi dörtten yine çıkartacağız. yirmi dörtten de on dört sıfır sıfırı çıkart. Sıfırlar aşağı yazdım. Sıfırdan sıfır çıktı. Sıfırdan sıfır çıktı. dörtten dört çıktı. sıfır. ikiden bir çıktı. bir. Kaç saat buldum? on saat buldum. Evet, Mehmet on saat uyudu. Tekrarlayalım bu soruyu. Bu sorular şu soru iki ile soru altı birbirinin benzeri değişik sorular. Unutmuyoruz. Şimdi şu altıncı soruyu tekrar bir anlatayım. Akşam yirmi ikide uyumuş Mehmet. yirmi ikiyi yazdım. Sabah kaçta uyanmış? sıfır sekizde, sabah sekizde uyanmış. Bir sonraki günün sabahı sekizinde.
yirmi ikiden sekizi çıkarttım, on dördü buldum. Ama bir gün yirmi dört saat olduğu için Mehmet de yirmi ikide uyuduğu için akşam yirmi ikide bir sonraki güne geçtiğimiz için bir sonraki gün sekizde uyandığı için yirmi dörtten de on dördü ne yaptım? Şurada bulduğum on dördü çıkarttım ve Mehmet'in on saat uyuduğunu ne yaptım? Buldum. Bu soruyu yapmanın birinci yolu bu, buydu. Bir sonraki yol da şu olabilirdi çocuklar. Şimdi Mehmet yirmi ikide uyanmış ya. yirmi iki şuraya yazardın. iki saat eklerdin buna. Artı iki saat eklerdin. Kaç olurdu saat? yirmi dört sıfır sıfır. Bir gün ne yapardı? Biterdi. Diğer günde kaçta uyanmıştı? sekizde. sekiz saatte oradan uyumuştu. Artı sekiz saatte oradan vardı bir sonraki günden. iki saat burada, sekiz saat burada. Kaç saat uyumuştu toplam? sekiz artı ikiden on saat uyumuştu. Bir sonraki yolu da buydu ama şu birinci yol daha basit. Hemen ne yaptık? Uyuduğu saatten uyandığı saati çıkarttım. on dördü buldum. Daha sonra bir gün yirmi dört saat olduğu için bir sonraki güne devrettiği için yirmi dörtten de on dördü çıkarttım. on saat uyuduğunu ne yaptım? Buldum. Son sorumuza geçtik sizinle beraber. Evet. Gaziantep'ten saat on bir otuzda hareket eden otobüs Adana'ya on beş otuzda varmıştır. Buna göre otobüs kaç saat yolculuk yapmıştır? Şimdi burada otobüsümüz bir gün içinde hareket ediyor. Yani aynı saat diliminde. Şimdi vardığı saati bir yazalım. on beş otuzda varmış. Yazdık. on beş nokta otuz. Gaziantep'ten hareket ettiği saat kaçtı? on bir otuz. on bir nokta otuzu da yazdık. Bu vardığı saat, bu hareket ettiği saat, ikisini çıkartma işlemi yaparak yolculuğunun kaç saat olduğunu ne yapacağız? Bulacağız. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır, beşten bir çıktı dört, birden bir çıktı sıfır. Şurada noktamı koydum. Kaç saat sürmüş yolculuğu? Gördüğün gibi dört saat sürmüş. Çıkartma işlemi yaparak ne yaptım? Buldum. dört saat sürmüştür. Evet çocuklar, saatlerde toplama çıkartma işlemi yaparak yolculukların kaç saat bulduğunu, olduğunu veya bir çocuğun akşam saat kaçta yatıp sabah saat kaçta uyandığını ve bu aradaki saat zaman diliminin kaç saat sürdüğünü böyle saatlerde toplama çıkartma işlemi yaparak ne yaptık? Hesapladık, bulduk. İstersen bu videoları tekrar tekrar izleyip konuyu pekiştirebilirsin. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda artık e, yine saatlerle ilgili birkaç soru daha çözerim. Daha sonra gün, hafta, yıl ilişkisi konusunda ne yapacağız? Sizinle beraber geçmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.